Özel Güvenlik Bilgi kanalından herkese merhabalar. Biliyorsunuz ki KPSS sonuçlarının açıklanmasıyla tarafıma en çok yönlendirilen sorulardan bir tanesi şu. Hocam ben 65 puan aldım, 70 aldım, 75 neyse böyle bir puan aldım. Benim atanma şansım nedir? Ben güvenlik ve koruma memuru olarak atanabilir miyim? Güvenlik ve koruma görevlisi olarak atanabilir miyim? Bu sorular tarafıma çok fazla yönlendirilmeye başladı ve bu videoyu çekme ihtiyacı olduğunu fark ettim. Videonun detaylarına geçmeden önce her zaman yaptığımız gibi çayımızı, kahvemizi alıp gelelim. Yine bilgilendirici güzel bir videoyla baş başa kalalım. Hadi bakalım. Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Konuyu çok basit bir şekilde indirerek sizlere anlatmaya çalışacağım. KPSS açıklandıktan sonrasında belli bir zaman sonra ya da genel olarak yılbaşlarından sonrasında kamular, yani kamu sektöründeki kamu kuruluşları ihtiyaç doğrultusunda eleman alımlarını açıklıyor. İşte bunlarda güvenlik görevlisi oluyor, hizmet personeli oluyor, büro personeli ve bunların alımlarını toplu bir şekilde yayınlıyorlar. Bize ilgilendiren kısmı güvenlik sektörü olarak güvenlik hizmetlerine hangi personelleri alıyorlar, ne kadar alıyorlar, şartlar nedir? Biz bunlarla ilgileniyoruz. Bunları anlatmaya geçmeden öncesinde arkadaşlar şunu da kesin ve net bir şekilde söylemek istiyorum. Bu kamu alımlarına başvuru yaparken ilan tarihinde, yani ilanın son başvuru tarihinde elinizde geçerli kimlik kartınızın olması gerekiyor. Bu da önemli bir ibare. Şimdi gelelim ki şartlar nasıl oluyor? Ben kaç puan aldım, şu puanla atanabilir miyim? En çok sorduğunuz, en çok merak ettiğiniz kısım zaten burası. Ben de bu videoyu çok çok uzun tutmadan detayları size anlatmaya çalışacağım. Şimdi arkadaşlar, bazı kamu alımlarında taban puanını 60 yapıyor. Bazı alımlarda 70, bazısında 75. Yani bu alım yapacak olan kuruluşun vermiş olduğu şarta göre değişiklik gösterebiliyor. Şimdi bazen ne oluyor? Boy şartları oluyor, kilo şartları oluyor. Örnek veriyorum, geçen seneki Adalet Bakanlığı'nın alımlarına baktığımız zaman Orta Öğretim KPSS'den 70 puan alma şartı vardı. 30 yaşını geçmemiş olma şartı vardı. Daha sonrasında mesela erkeklerde 1.70, kadınlarda 1.60 boydan kısa olmama şartı vardı ve kilo olarak da boyunun santim cinsinden son iki rakamından 13 fazla 13 eksik olmaması gerekiyor diye bir şart vardı. Yani 1.80 boyunda bir kişinin kilosu 93'ten fazla olmuyordu, 67'den az olmuyordu. Bu şekilde bir uygulama şart vardı. Öte yandan zaten şimdi şöyle bir şey, ben size şöyle bir taktik vereyim. Google biliyorsunuz ki bütün bilgilerin kayıtlı olarak kaldığı, aradığınız her şeyi bulabileceğiniz bir arama motoru ve gerçekten de buraya merak ettiğiniz bir şeyi yazarsanız o bilgiyi bulmama şansınız neredeyse imkansız. Koruma ve güvenlik görevlisi alım ilanları şeklinde yazdığınızda hem geçmiş yıllardaki hem de güncel şu anki alım ilanlarını zaten burada bulabiliyorsunuz. Şimdi gelelim kilit olarak en çok sorduğunuz sorulardan bir tanesi. Örnek veriyorum. Hocam ben 75 puan aldım. Bu alımlara başvuru yapabilir miyim? Atanma şansım nedir? Bakın arkadaşlar, sizin atanma şansınız alım yapan kurumun alacağı personel sayısı, bu alıma başvuru yapan personel sayısı ve bu başvuru yapan personellerin puan ortalamasına göre değişiklik gösterebilir. Bunu size şöyle anlatmaya çalışayım. Örnek veriyorum, Eskişehir'de Adalet Bakanlığı dedi ki ben 10 tane personel alacağım. Sadece 10 tane personel alacağım ve mülakata alım sayısının 3 katı kadar personel çağıracağım. Yani 30 tane personel çağıracak. Taban puanını da ben 70 yaptım. Bu şekilde ilanı yayınladı. Şimdi en yüksekten en düşüğe doğru başvuru yapan adayların puanı sıralanır. Örnek verelim, ikişer ikişer indiğimizde en yüksek adam 84 puanla başladı. 84, 82, 80, 78, 76, 74, 70. Bakın iniyor. Daha aşağıya doğru iniyor. Ne oldu? Taban puanı 70 demişti. Ya ama baktı 15 tane adam anca geldi. Bu durumlarda zaten ekstra puanlarda ek kontenjan yerleştirmesi yapılabilir. Ne olur? Bu kadar adamı çağırdı. Senin 75 puanın vardı. En düşük adam 70, en yüksek adam 85. Sen zaten bu mülakata çağrılmaya hak kazandın. Şimdi bakın, mülakatlarda ben düşük puan aldım, sıralamaya girdim ama şansım yok gibi düşünmeyin. Mülakatlarda aldığınız puanlar bu atamalarda daha fazla etkili oluyor. Yani burada şansınız dediğimiz gibi alım sayısı, alıma başvuru yapan personel sayısı, başvuru yapan personellerin puan ortalaması sizin bu alımlarda atanma şansınızı değiştiriyor. Bu değişkenlik gösteriyor. Bir de şu soru geliyor. Hocam güvenlik ve koruma memuru nedir? Güvenlik ve koruma görevlisi nedir? Farkları nelerdir? Arkadaşlar biri memurdur, diğeri işçidir. Bunda neye göre alınıyor? Alım yapan kurumun Alım şartına göre. Alım yapan kurum güvenlik ve koruma memuru alıyorum derse siz buna atanırsanız memur olursunuz. Ama ben güvenlik ve koruma görevlisi alıyorum derse siz burada işçi statüsünde bu mesleğe atanmış başlamış olursunuz. Bu konuyu da hızlı bir şekilde kısaca anlatmaya çalıştım. Umarım sizlere faydası olmuştur. Yine aklınıza takılan sorular olursa bu videonun altına yorum olarak atabilirsiniz. Instagram'dan da beni takip ederek mesaj gönderebilirsiniz. Oradan da elimden geldiğince sizlere yardımcı olmaya çalışırım. Umarım sizler adına güzel, faydalı bir video olmuştur. Hepinize güzel bir kariyer, meslek hayatınızda başarılar diliyorum.